Ne var elinde bakayım?
Ya.
Elindeki ne?
Ada ablam aldı.
Onun adı ne? Bunun adı ne?
Kaos şekeri.
Kaos şekeri. Emin misin?
Evet.
Nasıl yeniyor?
Ben ananas.
Aa, patladı.
Hayır, daha patlamadı.
Nasıl patlayacak? Sena ananas almış.
Diye.
Ağzın içine mi patlıyor?
Hayır, öyle değil, öyle değil.
Patlat bakayım.
Hayır, öyle değil.
Aa, patladı mı?
Dişinle çevirerek açıyorsun.
Ha, dişinle çevir önce ama direkt patlattı ağzına Tolga ha. Geldi mi ağzına? Ha, açmış, anladım. Ha, ısır bakayım.
Ama tadı çok kötü.
Sık bakayım.
Geliyor bana.
Bakayım. Ama açmamışsın ki sen daha. O tepesindekini kopart kopart.
Buradaki.
Ağzına mı sıkınca geliyor? Tadı nasıl?
Geldi. Çok güzel.
Bana sık bakayım, merak ettim. Ha, kaos şekerinin jöle haliymiş. Gösterin Sena, Serra.
Arkadaşlar bakın ağzıma bakın.
Elinizi uzatın. Ağzın yırtılacak Serra.